Merhaba de babana, hey. Giderim alayına. Selam ver kralına, hey. Giderim alayına. Diyorlar bana rahat hat. Daha bu birinci part. Derdi koyunu yaşamak bilirim, ben ise deli kasap. Bana mı atarım bak bak. Bir dolu boş avanak. Yapana bize ayak ah. Aga bir falaka şart. Eşinize de bir yat. Ona ve buna bir yat. Ben Porsche'da fiyat. Falanı filanı bırak. Aga bir konumu at. Düşeriz acı rahat. Lafınız havada rüzgar esiyor, camı kapat. Camı kapat. Merhaba de babana, hey. Giderim alayına. Selam ver kralına, hey. Ben Ebola gibi bir bela. Hey. Hey. Adımız Karabatak, yerimiz yine sokak. Yoluma çıkanı yoluna sokarım, geçirir panik atak. Poposu yukarıda, bir bakın havalara. Sanki ikametgah Panama, Havana, Alabama. Topuna sayonara, tribim Hiroşima. Çarşıyım pazarına, duyunca yatıyor gene safa. Bizdeki de bu kafa, yakıyor gasolina. Sanma ki makara, önüme geleni alamam arabama. Merhaba de babana, hey. Giderim alayına. Selam ver kralına, hey. Ben Ebola gibi bir bela. Merhaba de babana, hey. Giderim alayına. Selam ver kralına, hey. Ben Ebola gibi bir bela.
Sert adamlar size göre değil değil mi? Getto sokaklar size zor gelir değil mi? Kolluyoruz Adana'yı, çekil bas geri. Back to back bu
Çete işi, çete işi.
Sokak araları,
Çete işi, çete işi.
Pataküteler,
Çete işi, çete işi.
Mevzular derin,
Çete işi, çete işi.
Adana AC,
Çete işi, çete işi.
Uyan bahçende asıl para, asıl para. Güçlü ol ki işin gitsin rast. Yine de gez dolu kafa rahat. Kafa bozduğuyla kafa dar. Kurdun ini 01 01. Birlikte koparır yeriz biri. Sokaklar dar, evler biri. Bir yaşarız biz ölürüz biri. İç karartır tablo, göğsümde logo. Benim Picasso, Escobar, Pablo. İç dünyam öldürür, dışı sebep buna kork. Hayatlar bok, düşler bizim Van Gogh. İğrendin çulsuzdu söylüyordu Müslüm. Çekince smokini dediniz baba. İşte bu yüzden akıl değil istiyorum para. Uçan barış güvercini değil mahalleye alarm.
Sokak araları,
Çete işi, çete işi.
Pataküteler,
Çete işi, çete işi.
Mevzular derin,
Çete işi, çete işi.
Adana AC,
Çete işi, çete işi.
Kaşlarımız çatık, gözlerimiz kara. Uzaklaşsak da çeker bizi bela. Nasıl edek okunuyor sela. Cinayetler kol gezer hepsi müptela. Mevzuyu abart, elemanlar sakat. Bu gece sokaklardayız baba, kapıları kapat. Rahat uyu, tehlikede güvenlikte. Biz de aşık atıyoruz sadece sizle. Yadırgama bizi, olması gerekti böyle. Çakallar öterdi yoksa reis bizde böyle. Hatırla tipinden dolayı mekandan attılar. Taramadı mı hangover'ı Kalaşnikov ile. Sokak araları,
Çete işi, çete işi.
Pataküteler,
Çete işi, çete işi.
Mevzular derin,
Çete işi, çete işi.
Adana AC,
Çete işi, çete işi. Bugün gero, yarın çıkmalısın oradan gero. Banka soyup para bulsam daha iyi yerim gero. Sikim fame, size beyin. Kafa kırık sanki onun peşindeyim. Sicildeki kirin, suçun hepsi bizim. Mahalleye girin, mevzuları kesin. Çetenize tehdit, Adana'dan kesit. Piyasana asit, Lamborghini MOB. Mahallenin içi, yerin dibi, elin kiri. Psikopatı yarat, Miliban, Taliban, çete tehlikeli. Evden çıktı bu çocuklar, ah çok küçüktü. Dokunsan ölürdü şimdi, ah dokunma ölürsün.
Sokak araları,
Çete işi, çete işi.
Pataküteler,
Çete işi, çete işi.
Mevzular derin,
Çete işi, çete işi.
Adana AC,
Çete işi, çete işi.
Yeah. Yeah. Ya unutulmaz bu zor zamanlar. Düşmez tek bir Allah, kalkarız evelallah. Bizim kalan salar, vahşi bu hayvanlar. Karnımız çok aç, sağ çıkamazsın bu ormandan. Trip aslanlar gibi avlar, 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 trip aslanlar gibi trip kek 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 pek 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 bum öldü çık pek pek pek. Trip kek yürürüz birlikte bir ipte, Cekosu benimki bir litre. Deposun belalar üstümden, düşünme düşünme hiçbirini düşünme. İlk rap adamım küçülme, kafam hep işimde gücümde. Düştük ve bir kalktık gördük ki herkesin amacı birbirini düşürme. Kuyu kazıyorlar arkamdan, kalsam dert olmaz kalmazsam. Hala pazarım perşembe, trap ateşini durmadan azarlar donlar patlarlar yalnız parlarlar kanlık ben geçmem bas kam kam dam bam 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 durmaz kaldamlar kalemimden al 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 al. Trip aslanlar gibi avlar, trip aslanlar avuç aldık pastandan çekemez bizi hasmamlar. Mantara bağlar azdan az gidecek çoktan fazla, sormam asla yolumu bastan gazla. Ya unutulmaz bu zor zamanlar. Düşmez tek bir Allah, kalkarız evelallah. Bizim kalan salar, vahşi bu hayvanlar. Karnımız çok aç, sağ çıkamazsın bu ormandan. Trip aslanlar gibi avlar, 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 trip aslanlar gibi trip kek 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 pek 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 bum öldü çık pek pek pek.
Punk rap dimdik dur bak gevşek değil. Suikast var lan alsak değil. Patlak kapak tek lastiğin. Dereceli bu deliği göstersin eliyle kitle. Gözlerinde fitle. Özlediyse çıkacaksın özveriyle bir de. Sözleriyle silke. Kaldırın bu trip gang. Gang cap and drang. Bang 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 bang. Tanımaz vurduk bırak kalelere tek tek. Gelerek rap kara gömlek. Yönlendirerek oku mektep. Kelebek bek yederek tek. Pezevenk bek bilemek trek. İğrenç kafa hızlı aradan. Durduğu adam boş durmadan. Koşturamam dedi bayrakları salladım herkes hoştu taga. Boşlukları yanladı falçata genç coşuk falan. Baba manifest ortada bizi numaran nanara. Ara ara.
Tripti bedene estetik ayakta düşmeyi bilmeden inmedik tepede dostları sikmedik. Bozarım oyunu anda bal gitti dur dedik yetmedi sikledik. Yedik hiç doymadık sindirmedik. Mevsalıp dinledik kürekledik. Başladık yıllarca sürükledik. Bir düşüp bir kalkıp sürükledik.
Rahatlarım içime çekip ben duman oldu şu kanatlarım. Sabahları beklerim bütün gece geçip üstünde bulutlarım. Adımlarım özgürlüğüme doğru giden bir yol ve hesapladım. Doğrusu yanlışı kalmamış hayatımın fakat yine de yolundadır. Büyük bütün her şey kafam aley. Triple day nigga fuck yeah. Bize bak ve bir de most day. Fidol ilham olur kan ye size. Kasvet rapin vahşet çatar katletmeye az kaldı o piyasanızı. Karaköy trap gang muhabbet Kadıköy bizimle aye. Kadehin içinde eriyor buz.
Kafalar kıyak ya, adres söyle biz geliyoruz. Dört dünya gelince köşeye çekiyoruz. Paralı gözü kör olsun bir adamı bir sandıkla bunu yapıyoruz. Bu bok kötü mü yol? Sürekli kendimi kötülüyor. İnan ki bugün hiç planım yok. Kafamı yoluna götürüyorum hep bedenimi. Ve yaptım gereğini, ödedim bedelini. Sadece izle hayatımı ve hipnoz olama sormadan sebebini. Bu şan bebeğim.
Ya unutulmaz bu zor zamanlar. Düşmez tek bir Allah, kalkarız evelallah. Bizim kalan salar, vahşi bu hayvanlar. Karnımız çok aç, sağ çıkamazsın bu ormandan. Trip aslanlar gibi avlar, trip aslanlar gibi avlar, trip aslanlar gibi avlar, trip aslanlar gibi.